Can Benli, iyi akşamlar.
Dikkatli olmak lazım.
İyi akşamlar.
Bugün nasılsın?
Bugün iyiyim.
Bir planın var mı bu akşam, bir yere gidiyor musun?
Bu akşam gidiyoruz biraz sonra babaanneme yemeğe.
Öyle mi?
Hı hı.
E, çok iyi.
Bayramını falan da işte kutlayacağız öyle.
Ha, bir de bugün Kadir Gecesi bildiğim kadarıyla.
Yok, o bakımdan değil de
Ha, ona denk getirmediniz.
yani tesadüf.
Bir de şey de var tabii. Bugün Cuma olması itibariyle e, ilk yüzde yirmilik kitle İstanbul'u terk ediyor. Bugün dikkat ettim. Herkes bu akşam...
Bak saydın mı sen?
Evet. <laughs>
yüz kişide yirmi kişi gitti diyorsun.
Tabii. Ee, öyle ama yani Cuma'dan başladı. Yarın devam eder. Pazar, pazartesi artık şeyler, son kalanlar gider. O yüzden hayır.
Sen bir yere gidiyor musun? Niye?
Öyle. Şimdi bu biliyorsun herkes atağa çıktığında birilerinin kalması gerekir.
Evet, e, Can, istersen bir bu akşamki müziklerimizi dinleyelim.
Dinlemeden de söyleyebilirim aslında ya da
O, e, on, peki zor, daha bir üst aşamada olanlar var, daha bir zor olanlar.
Biz dinleyelim. Ee,
Onları dinle istersen.
tamam, hem benden sonrakilere de faydası olur.
Madem e, diğerlerinde bildiğin bir şey var, o saklı kalsın sende.
Diğerlerinde değil de tamam, neyse geçeyim.
Bun, bunları bir dinle.
hey! Ha! Oh!
Evet Can, bunların her birinin değeri on puan.
Ha, şarkıları değiştirdiniz galiba.
E, herhalde biz de burada şey maymun oynatmıyoruz.
Yok senin bildiğin... Efendim? Hayret bir şey. Git git oğlum aşkı dışarıya falan bak ya. Üstüme almıyorum valla.
Peki sen e, daha öncekilerden herhangi bir tanesine bir şey söyleyeceksin. Onu an...
Daha öncekilerden Radiohead'den de onu kabul ettiniz mi?
Radiohead değil o.
Değil. Thom Yorke, e, P J Harvey ile
P J Harvey sana beş puan ve bir C D kazandırıyor. Bunun nasıl bir şey olmasını tercih edersin?
neler var elinizde?
Şimdi çok şey var, hepsini sayamam ama e, yeteri kadar malzeme var burada.
Yeteri kadar der misin Meteciğim?
E, Roger Hodgson olabilir yine. E, John Mellencamp olabilir. Aerosmith olabilir. Fiona Apple olabilir.
Aerosmith olsun o zaman.
Aerosmith.
Aha. Bir de dünden devreden bir soru vardı.
Pekala.
Ona da cevap verebilir miyim?
Tabii.
Şu Nietzsche ağladığında kitabının karakterlerini sormuştunuz.
Karakterlerini mi sordu?
Evet on.
Cüneyt sordu onu. Ben öyle şeyler sormam.
Hı.
Hı hı. Sayabilir miyim?
Sayın tabii.
Ee, Nietzsche vardı. Ee, tabii.
Hı hı.
Doktor Brauer var.
Hı hı.
Nietzsche'nin doktoru. Salome var. Nietzsche'nin.
Salome var zaten. Ben diğerleriyle ilgilenmedim orada.
Kaç puan ekliyoruz?
Çok güzel bir bayan.
on puan daha ekliyoruz.
on beş puan artı bir Aerosmith single'ı bu e, Taste of India adını taşıyor. Teşekkür ederiz Can.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek Deniz, nasılsın?
Merhaba. Hafta sonuna göre daha iyiyim.
<laughs>
Bu hafta sonu planın nedir?
Bu hafta sonu planım nedir? Biraz alışverişe çıkmak.
Hı hı.
O kadar. Onun dışında ders çalışmam gerek. Bizim bu bayram tatili aynı zamanda sınav tatili gibi bir şey oldu.
Öyle mi?
Evet.
Ben ders çalışmak için ne zaman kitabı elime alsam uykum gelirdi ya. Yani bu, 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 bu kadar kötü.
Aynen, evet.
Ve ve lanet şey, hani o zaman da derim ki bari uyuyayım hani. Tamam madem uykum var. Bıraktığın anda uykum gider falan yani.
O seninki psikolojik.
Teşekkür ederim.
Sendeki birçok şeyde olduğu gibi bu da psikolojik.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Sağ ol. Sağ ol. İyi, iyi bir <laughs> iyi bir şey değildir sen söylediğine göre.
Ya hep destek, hep moral.
<laughs> İblis. Ee, evet Deniz, e, bu akşamla ilgili bir herhangi bir değişiklik var mı? Yani mesela televizyonda falan enteresan bir şey var mı bu akşam?
Ah, televizyon daha açmadım pek. Yine genellikle haberlerde aynı dünkü olayların devamı var.
Hı hı. Hı hı. İyiye doğru bir gidiş var mı? Yani işler biraz...
Dün, dün, düne göre daha iyi tabii.
Hı hı.
Yani gerek bu Ümraniye tarafında olan olaylar daha düzelmiş durumda.
Hı hı.
Yani orayı halletmişler. Öyle.
E, iyi, iyi, iyi. Zamanla unutulur. Tü- Türkiye'de en başarılı yapılan şey unutmaktır.
Evet doğru. Tarih hafızası yoktu. Toplum hafızası denen şey.
Bu arada ben bugün şunu düşündüm. Hani e, bir...
Biz buna public memory diyoruz değil mi?
Sen ne, ne diyorsun ya? Yaz kendine on sekiz puan. <laughs> Zamanı gelmiştir. Hani derler ya işte Türkiye Cumhuriyeti daha yetmiş beş senelik, işte yetmiş beşe de geçti tabii, o zaman yetmiş beş diyorlardı, yetmiş beş senelik. O yüzden İngiltere işte senelerdir İngiltere'dir. O yüzden bir şey olmamızı beklemek yalan olur falan şeklinde.
Hadi canım be.
Ya ona bakarsan bugün Hindistan'da mesela ismi hep Hindistan'dır. Ama onlar bizden kelle yani.
Evet hakikaten doğru.
<laughs> Demek ki bu işler bununla olmuyor. Mehmet Ali Yılmaz, bu iş böyle olmaz.
<laughs> Bu yıl Trabzon'dan hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Bu da bir dost tavsiyesi. <laughs> Mesela bir canlı bağlantıda bunu desen ne yapar abi Mehmet Ali Yılmaz? <laughs> Vurdurur adama. Evet Deniz.
Evet Deniz, e, sana sorunu yöneltelim.
Ben önce sorudan önce bir şey diyeyim ben size.
Lütfen.
Geçen bir radyo anketi muhabbeti açtınız. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ben bundan dört beş sene önce Kadıköy'de bir anket vermişlerdi elime. Orada çeşitli radyolar vardı. Kent F M yoktu. Orada da senin göremediğin gibi diğer işareti vardı.
Hı hı.
Ben o diğer işaretini işaretleyip Kent F M yazmıştım yani. Ama bir beş sene oluyor rahat.
E o zaman beş puan verelim sana hemen.
Ben bir beş puan veririz be ya.
sekiz sene deseydin sekiz buçuktu be ya.
Bre. At, atsaydım biraz da.
Verirdik.
on beş yirmi sene önce.
O... Ben de Deniz öyle dedin ya tam.
bin dokuz yüz yedide
<laughs>
Okey Deniz. E, peki sen biliyor musun bu, bu ay e, yani Kasım ayında e, İngiltere Premier Ligi'nde e, ayın futbolcusu kim seçildi? Bu da e, oylarla seçiliyor bu arada. Yani verilen oylarla seçiliyor. Ayın antrenörü kim seçildi? Ayın menajeri diyor onlar gerçi, bizim gibi antrenörü demiyorlar.
Ya bu hafta, bu
Manager of the Month Award.
Bu arada e,
hafta hiç takip edemedim İngiltere Ligi'ni.
sayın dinleyenler B B C Co U K'ye girin ya da e, F A Premier e, Co U K'ye girin. Buradan Allah aşkına biri baksın yani.
Ya şu an önümde açık durumda ama netle bağlantım yok sizle konuştuğum için.
Ha.
Ha, evet.
Okey, sen, sen değil, senden sonrakilere on beş puan vereceğim yani, bu kadar net. Sadece girin oraya bir bakın. Çünkü öyle konuştuk F A Premier'in internet sayfasıyla. <laughs> Neyse, e, sana yöneltmemizi istediğin herhangi bir soru dalı var mı Deniz?
Ee, fark etmez, bugün değişiklik olsun, fark etmez.
Peki, e, fark etmiyorsa o zaman e, sana şunu soracağım. Yüzme e, sporundaki e, stilleri soracağım ama bunların İngilizcelerini bize söyler misin?
Kuralama.
Froglama.
Fragment.
<laughs> Frogish.
Ee,
Butter, butterfly.
Evet.
be, back.
Efendim?
Sırt üstü back.
<laughs> Backpack mi?
Back up.
<laughs> Bravo, devam et.
Back, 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 back step.
Ee,
Butterfly.
Evet.
Frogish.
şey vardı ya.
Ortaya bir de karışık söyle. <laughs> Mix, mix style var.
Bu yukarıdan atlıyorlar ya, o da daha mı bunu?
<laughs> Yukarıdan atlıyorlar. At bakalım be ya. Jump, jumping high from to water. <laughs> Al, al bir on beş puancık be ya. Abi güldürdün bizi, Allah da seni güldürsün. Hadi değiştir. Evet, on beş puan verdik Deniz'e. Ama hani mesela adamlar, bakıyorum ben, back, backstroke demek istedi herhalde değil mi? Backstroke. Bu geriye doğru yüzenler öyle diyorlar. Onun dışında breast stroke var. Man all around var mesela.
Man all around. Olur olur olur.
O, see you around.
<laughs> See you around. Fırat, nasılsın?